Tabii bugün Nagihan'la Hikmet arasında yaşanan olayların sadece bir parçasını verdik. Bunların devamını da ilerleyen dakikalarda vereceğiz ama Murat abicim sizin tabii genel bir değerlendirmeniz olacaktır diye düşünüyorum bu olayla ilgili. Çünkü bugün konseye de yansıdı, oyunda, yani bence genel olarak değerlendirin, ondan sonra tek tek görüntülere geçeriz.
Sen, siz bir parça verdiniz, ben bin parça konuşacağım.
Tamam abicim.
Çünkü bir parçayla olmaz bu iş, bin parça konuşulacak bir konudur.
Anca olur.
Anca bin parça söylersek olur.
Haklısınız. Haklısınız.
Şimdi abi, bir kere ben filmin adını koydum. Filmin adı Hakaret Yağmuru. Survivor tarihinde bu adama edilen hakaret kadar kimseye hakaret edilmemiştir. Bu adam artık hakaret işitmekten bitap düşmüştür. İnanılır gibi değil. Ve bu kadar hakaret işiten bir adamın bu hakaretler karşısında sakin kalması, olgun kalması onun tam bir Survivor olduğunu gösterir. Çünkü Survivor'da son günlere geldiğin zaman dirayetli olman lazım, stresli olmaman lazım ve bu dönemi en iyi şekilde atlatıp karşıdan gelen reaksiyonlara reaksiyon vermeden hedefe gitmek çok önemlidir. Yani sinir sistemine hakim olman lazım. Sinir sistemine hakim olmak için de iyi bir Survivor olman lazım. Çok tecrübeli olman lazım. Şimdi Hikmet kardeşimiz inanılmaz şu anda tam bir Survivor rolünde. İnanılmaz oynuyor. Yani oynuyor derken kötü anlamda söylemiyorum. Survivor'ı o kadar güzel oynuyor ki şu anda. Diğerleri Hikmet'i sinirlendirmek, belki de diskalifiye ettirmek, belki de Hikmet'in Survivor hayatına son noktayı koydurmak için yapmadıkları kalmadı. Özellikle Nagihan'ın. Nagihan Hikmet'e hakaret yağmuru yapmaktan artık bu üçüncü. Bak part biri izledik. Part ikiyi izledik. Şimdi de bu part üç. Adam artık yeter ya. Yeter. Hakaret üstüne hakaret, hakaret üstüne hakaret. Nagihan'a ne oldu ya? Benim bildiğim Nagihan bu değil. Benim tanıdığım Nagihan bu değil. Nagihan diyor ki mesela, ben buraya niye geldim? Tedaviye ihtiyacım olacak. Üçüncü Survivor'ım istemiyorum diyor. Nagihan'cığım, seni oraya kimse <coughs> kelepçe takarak yollamadı. Seni oraya kimse zorla da göndermedi. Üçüncü kez gidiyorsan eğer, demek ki bir insan bir yere üçüncü kez gidiyorsa oraya gidip gitmeyeceğine de karar verirsin kardeşim. Madem üçüncü kez gidiyorsun, madem orayı kaldıramıyorsun, o zaman gitmeyecektin. Eğer gittiysen de oraya ayak uyduracaktın ve ayak uydurarak, uydururken de oradaki yarışmacıların da bir karakteri kişiliği olduğunu düşünecektin. Bu kadar hakaret üstüne hakaret yapmayacaktın. İnsanlıktan çıkmış insan. Vay vay vay, insanlıktan çıkmış insan. Ben hayatımda ilk defa duydum. İnsanlıktan çıkmış insan. Toros kedisi. Sen Toros kaplanını adamı kedi yaptın. Adamın bir lakabı var. Toros kaplanı ve o lakabı da hak ediyordur. O adamı sen kaplanken kedi yapmaya hiç hakkın yok. Bence kedi değil. O hala kaplandır. S M S dilencisi.
Ben hangisini sayayım abi? Normal bir insan değilsin. Her şeyin yalan, riyakarsın. Sonra bak en önemlisi şu. Sonra diyor ki bir kadınla uğraşarak kendini buralara kadar getirdin. Yapma Nagihan. Sen adamı kadınların önüne atmaya çalışma. Dakikada bir aynı şeyi söylüyorsun. Bu adamın kadınlarla ilgili bir problemi yok. Kadınlara yapmış olduğu bir hakaret yok. Kadınlar tarafından da ben Hikmet'in böyle o tarz bir adam olduğunu da düşünmüyorum. Sen devamlı adamı kadınların önüne atmaya çalışıyorsun. Bir kadınla uğraşarak, bir kadınla uğraşarak buralara gelmedi Hikmet. Hikmet halk tarafından buraya geldi. En son Hikmet elendi mi? Hayır. Demek ki elenmediyse Hikmet halk tarafından elenmedi. Demek ki halk Hikmet'e orada kal dedi. Bu yüzden de Hikmet kadınlarla uğraşarak buraya gelmiyor. Sonra bak böyle kalleşçe savaşacağıma defolup giderim. Kalleşçe savaşan kim? Onu da Hikmet'e söylüyor. Böylece kalleşçe savaşarak buralara giderim. Sonra kapat pis çeneni. Çirkef. Yalaka. Ne oluyor abi ya? Yeter ama Nagihan yeter yani. Kimse de bir şey demiyor ha Nagihan'a. Nagihan'ın bu üçüncü adama hakaret yağmuruna tutması e, bir şey Nagihan'a bir şey de denmiyorsa Nagihan da demek ki bana bir şey denmiyor diyor abi. Hakaret üstüne hakaret, hakaret üstüne. Hop Hikmet, hop Hikmet, hop Hikmet. Onun için bu işin bir sonu olması lazım. Sonra sırf Hikmet'te de kalmıyor. Herkese de bir şey söylüyor. Yalan makinasına oturmuşsunuz. Herkese de onu da söylüyor. Herkese de yalan makinası olarak söylüyor. Yani benim bildiğim Nagihan bu değil. Nagihan'a ne olduysa ben bilmiyorum. Ama Nagihan'ın ikaz edilmesi gerekiyor. Nagihan'a birinin dur demesi gerekiyor. Nagihan freni patlamış damperli kamyon gibi gidiyor. Biri de dur desin abi. Hikmet'i de bu kadar hakaretle yedirtmeye de gerek yok. Biri Nagihan'a dur desin.
Evet Hanzade.
Furkan, günlerdir burada başka örneklerde anlatmak istediğim e, bir şey vardı ve bugün onu tam doğru ifade edebileceğimi düşündüm bu kavgayı izledikten sonra. Şimdi ben yine kişilerden bağımsız. Bugün bir kavga izledik değil mi? İçeriğini de artık ben burada zaten Murat abi de üstünden geçti. Bir daha saymayacağım. İşte ben bu insanlardan artık, bu benim kendi kişisel fikrim bu arada. Hani böyle olmalı demiyorum. Ben Hanzade olarak konseyde vedalaşırken bile hani belki el sıkışmalarını beklerim. Yani bu insanların, bu iki kişinin benim için, benim dünyamda artık birbirlerine selam dahi vermiyor olması lazım. Bence o kadar ağır laflar, o kadar ağır bir kavga, o kadar ağır ithamlar. Yani ee, tarafları tanımlayacak olursam Hikmet çok sabırlı, Nagihan da çok kışkırtıcıydı. Hangi taraf haklı veya hangi taraf doğruyu söylüyor bilemem. Yani ikisinin de kendince e, dile getirdiği bazı problemler var ama aslında bana sorarsan Nagihan'ı bu kadar çıldırtacak ne vardı onu anlamış değilim.
Hadi onu da geçiyorum. Sadece beklentim şu mesela ben şimdi yarın bir gün birbirlerine can ee, şey kucak açıp yarışmada destek olurlarsa ben buna karakterli hareket demem. Ben buna kucak açma demem. Ben bu, bu masada bunu anlatmaya çalışıyorum. Karaktersiz demiyorum. Ama ben birbirine selam vermeden o konseyde belki sadece elini sıkıp çıkmasına karakter derim. Günlerdir anlatmak istediğim şey bu. Biz böyle kavgalar izliyoruz. Bu kavgaların üstüne ne var, iyi anlaşamazlar mı? Büyük olgunluk değil. Bence olgunluk değil. Bence çok büyük karakterli bir hareket de değil. Çok mutluyum yani bu görüntüyü izlediğim için. Çünkü bu tasviri yapabildiğime inanıyorum. Ben artık şu iki insanın gerçekten Survivor'da olan Survivor'da kalır falan geçin bunları arkadaşlar. Burada aileleriniz, arkadaşlarınız, sizi sevenler, herkes izliyor. Çocuklarınız var. Yani bu kadar sen ağzına geleni söyleyip ondan sonra o adamın elini ya da sen o kadının elini sıkmayacaksın. Bence çok karakterli olur böyle yaparlarsa. Geliyorum kavgaya. Ee, Nagihan'ın adadaki, yani ben buraya nasıl geldim, niye geldim? Çok büyük bir buhran da o bence. Hani gelmeseydim bilmiyor muydun asla demem. Çünkü o çok anlık yaşadığı bir buhran. Belli ki bugün bir buhran geçirdi Nagihan. Hikmet Nagihan'a tam olarak ne yaptı? Yani tamam Nisa'yı e, söyleyebilirdi Nagihan ve Hikmet neden söyledin diye. Yani onu yargıladı. Yani bu arada Hikmet'in de düşünce yapısı şöyle saçma. Mavi takım bitene kadar benim ismim verilmeyecekti diyor. Ama mavi takım bitecekti zaten. Çünkü Adem'de de bir söz hakkı vardı. Hani Hikmet'in de kafası bence o kadar çalışıyordur artık. Yani Adem'le Nagihan konuşmuştur. E zaten e, diğer bütün maviler potada. E, iki kişi daha söylenecek. E tamam birini Nisa'ya bırakmış noktası olduğunu, yani Nagihan Nisa'yı söylemediği zaman illaki bir Adem'e de bir mavi takımın her halükarda biteceği bir isim söyleme e, matematiğinde olduklarını herhalde Hikmet hesaplamıştır. Orada Nagihan'ı biraz belki taca çıkarmak istemiş olabilir. Bana da bu laf geçti, farkında mısınız? <laughs> Sizden öğrendiğim bir kelimedir. Yani tacı çıkarmak istemiş olabilir çünkü hani sözünde durmamış gibi gösterdi. Hadi diyelim öyle olsun. Ama bugün artık Nagihan çileden çıktı bence ve her ne olursa olsun içerik, Hikmet çok sabırlıydı. Hikmet sezon başında bir söz verdi bence prodüksiyona, Acun Bey'e, yani herkese, tüm sevenlerine. Ve gerçekten sözünde durdu. Yani o e, kavgaya yaklaştığı ve ucundan döndüğü bir süreç yaşadı. Ve sonrasında gerçekten Hikmet'i, yani yalan söylemiş mi bilemem. Arkadan konuşmuş mu bilemem. Kefil olamam yani o konuda. Her, hiçbir yarışmacıya kefil olamam. Ee, işte arkadan iş çevirmiş mi, lobi yapmış mı bilemem. Ama adam sabretti. Yani şimdi Sezar'ın hakkı Sezar'a deyip bugün artık bunu söylemek istiyorum. Kadın muhabbetini son olarak İhsan kapatıyorum. Ee, çok fazla çok fazla dile getirdiğini düşünüyorum Nagihan'ın.
Konuşalım canım.
Bu arada Hikmet'i bir kumpasa da düşürdü. Amacına da ulaştı. Hikmet'in ağzından şöyle talihsiz bir cümle çıktı.
Bu biraz Türkçenin, e, Türkçe'de de var ya böyle Türkçenin azizliğiydi bence.
Azizliği mi?
İsteyerek yapmamıştır ama dikkat edenler olduysa da ben yine de Hikmet'in bunu hani bilinçli yaptığını düşünmüyorum. Kadın şampiyon olacaksa kadına yakışır hareketlerle, adam akıllı davranışlarla şampiyon olsun. Hani bir kadın şampiyon olacaksa adam akıllı şampiyon olsun denmez ama o Türkçenin azizliğidir. Ee, inşallah.
Bir de yani bir de öyle bir şey var ki artık orada artık Nagihan öyle laflar etti ki Hanzade.
Yani gerçekten
Yani Hikmet'in ağzından bir iki kelime çıktı sadece. Bir şey diyemiyorum yani, ben bir şey diyemiyorum.
aynen öyle. Ben de bir şey diyemiyorum. Ee, Hikmet'in Hikmet'i karşısına alan herkes biraz arkadan iş çevirme ve yalancılıkla alakalı suçluyor Hikmet'i. Ne o yarışmacılara kefil olabilirim ne Hikmet'e. Ama ben gördüğümü söylüyorum. Hikmet çok sabretti bugün.